Kaderin sana yazmadığı mısraları sen istediğin kadar yaz. Bezm-i eleste verilmiş bir hüküm var. Levh-i mahfuz'da yazılmış yazı var. Suç ne sende ne de bende. Birliktelik verilmemişse ikimize, nasipten öte neresi var ki? Duam belli, duyan belli. Gerisi takdiri ilahi. Kim duasını kötü diler ki? İstediğim çok şey değildi. Ömürlük nefesim, can sesim olmandı. Bu dünyada olmadı. İlle olmasın sevgili. Olursa helalinden olsun Süveybem. Sen benim ömürlük duamsın. Sana kavuşacağım günü şafak sayar gibi saydığımı bil Süveybem.